Çinzü kavnay güm, mazale bavküm, mazale bavküm. Akaliyay va virim, hücü yanikim. Akla virim avçığa va dalıkım. Aklım bırdıga lay kurbatay. Lay kurbatan, ahi kurbata. Birar birar dor keman, lay kurbatay. Lavara çevm ne şu şehre boy vata, vini şamal kale bağıl golgay sogata. Baykuşlar bana bingeli dişi ay katan, caniyam xardıga lay kurbatay, lay kurbatan, ahi kurbata. Birar birar doğru kemal lay kurbatay. Gurbata leman kırdığını asalan, acagırım varamazıkım kaysaray. La kovinima ve havay ansara, geçtiğim kardıga ahi kurbatay. Ahi kurbata, ah vah kurbatay. Birar birar doğru kemal lay kurbatay. Ahi kurbata, kurbata, vahi kurbata. Uçua düyanay lay kurbata. Vah.